Evet arkadaşlar, hepiniz kanalımızın yeni e, Minecraft özel haritalar bölümüne hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz özel haritalara. E, bugün başka bir harita buldum. Güzel bir haritaydı. Hoşuma gitti. Not Soft Game T R. Şöyle toparlayalım hepsini. Al, hepsinden birer tane vermiş adam. Şöyle alalım. Okumamız gerekeni de alacağız şimdi. Kafa dursun. Ha, ha, tamam. Eğer video çekerseniz copyright söz konusu olacaktır ve bu kanalınızı kapatmaya kadar gelebilir. Lütfen bu map'te video çekmeyin. Soft Game T R yaptım bunu. İzleyicileri kandırmak için kendinize hayran haritası yapılmış gibi. Yaparsanız zaten saçmalık, kimse sizi izlemez. Tekrar söylüyorum, video çekerseniz bu map'te kanalınızı kapatmak zorunda kalacağım. Ben zaten hayran haritası değil, özel harita diyorum. Yani özel yapılmış harita diye. Umarım sorun olmaz. Her şeyi verecek. Ne verecek bilmiyorum. Aa dur, daha ben şeyleri okumamıştım ya. Neyse. Evet. Demek şey. Zaten ben şey etmedim. De burada ne yapacağız? Bu ne oluyor? Bu geri atıyor. Evet arkadaşlar, bölüm başladığı gibi yani yeni harita bölümü başladı. Tabii oynayabilirsem. Ah be, sonda düştüm. Ee, sorun olmaz herhalde çünkü ben hayran haritası çekmiyorum. Normal yapılmış öyle haritaları alıp oynuyorum. Ee, bunu yanlış anlamasın. Ee, tamam, ilkini bitirdik. Ee, bugün arkadaşlar bu videoyu attıktan sonra e, G T A Online'a başlayacağız. Ondan sonra Discord kanalını göstereceğim size. Göstereceğim dediğim linkini paylaşacağım. Ee, gelirseniz oraya. Yani arkadaşlarla falan orada takılacağız yani. Tabii şu an yapamıyorum.
Yani yapımcıya şu an ederim. Değişik bir harita yapmış. Yani zorlayıcı. Ee, ne yapıyoruz? Eğilmem mi gerekiyor? Ne yapacağım? E abi. Benim burayı kırmam mı gerekiyor? Eğilerek de geçeceğim. Herhalde kıracağım ben burayı. Başka geçiş yolu yok çünkü araya. Tamam. Eyvah düşürdüm ben. Şimdi valla başka şeyleri okuyamadım. Neyse bitirirsek okuruz en son. Dediğim gibi o kısmı yanlış anlaşılma olmasın. Ah be, sonunda yandık. Ben bulduğum haritaları alıyorum. Kolaymış. Zorlandım tabii azıcık. Yeşil parkur. Hmm. Ne yapıyorum, bunları alabiliyor muyum? Dur. Yeşil parkuru bitirdik. On, o şey mi? Bir şey var mı? Bir şey yok. Dur şuraya arkaya bakayım. Arkada da bir şey yok. Ne oluyor abi? Acıkmışız. Burada ne olması gerekiyor? Anlamadım. Bakayım şeylere erişimim var mı? Komut mu çalışmıyor? Blok mu koyacaktır? Bak hiç bilmem bu işleri, biliyorsunuz mu? Şu bloğu mu koymam lazım? Bir de şey, devre şeyi. Çok biliyormuşum gibi şimdi redstone koyacağız. İnşallah doğru yapıyorumdur. Anlamadım.
Bir kırayım da hiç yani yok. Şey kapanmış, bekleyin hızlıca. Umarım telefonun girme şeyi gelmiyordur sesi. Ee, anlamadım. O zaman burayı es geçelim. Yandan mı devam edelim? Soru da çalışmıyor ki, şuna bak. Türkiye'nin P V P'cisi. Vallahi hepsini deniyorum. Birazcık yani ileri sürümlerde oynuyorum ben yine. Ondan dolayı herhalde şey var. Allah sallıyoruz ama. Tamam, biz bunu aldık diye sayalım. Şunları hemen sağ atalım. Çünkü soru kıs-, cevap kısmında herhalde şey olmuş. Yine ileri modda oynadığımız için sıkıntı olmuş. Teşekkürler. Tamam, şeye döndük. Spawn point. Ha, Arena War mu yapacağız şimdi? Ayakkabılık yokmuş. Olsun, ayakkabılık da bizde kalır. Şöyle alalım hızlıca. Tamam. Şimdi giyinelim bakalım. Oo. Yalnız altın elma yok. Durun abi, durun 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 durun. Ölümsüz müsünüz abi ya, bu ne? Etrafımda daire çiziyorum şu an bunları öldürmek için. Vuruyorum şu an hepsine birden ha.
De nerede doğduk? Spawn point çekmedik ya. Şimdi neredeydi bizim arena yeri? Baştaki yer burası mıydı? Neyse tamam, biz buradaydık zaten. Arenada kapışmasındaydık. Şimdi ee, şimdi Game mode'dan çıkacağız. Ondan sonra hemen bir de spawn point ayarlayalım. Tamam. Gelin sizi ben hazır burada halledeyim. Daha bu çok uzun sürecek ama. Kılıç da bitecek ya. Neyse. Böyle böyle bunları bitireceğiz. Yani tabii o baştaki olayı ben size yine söyleyeyim. Ben yani hayran haritası değil, özel harita yani yapılmış kişiler tarafından yapılmış. Ya gelin siz bir gelin buraya. Bassana abi. He. Yalnız benim şey kılıcım bitecek. Neyse. Game mode'dan alırız. Yine Game mode'a geçme havası var bizde. Siz bir, bir durun, ben bir şey bakacağım. Bu kopmuş mu? Tam kopmamış. Mikrofon, telefonlu mikrofon şey koptum diye bakacaktım da. E ben şimdi örümceklerine gidecektim. Bunlar yüzünden gidemeyeceğim. Baba adam demir kılıç almış bir de eline.
Ee, pardon arkadaşlar, ben yine bir game mode alacağım çünkü elimdeki şey bitti. Kılıç bitti. Ee, şimdi kılıç diyelim. Yok. Caps lock kapatalım. Abi, elmas kılıç alalım. At bunu gitsin. Böyle elmas zırh çekelim kendimize. Nasıl çekiyorduk ya? Şurada dursun. Ee, pantolon al. Sonra ayakkabılık al. Sonra şöyle al bakalım. Bize yetecek kadar olsun bu şey. Tam elli bir tane yeter. Şimdi sizi şuradan res çekelim. Siz benim işime yaramazsınız. Tamam. Altın elmamızı şöyle alalım. Tamam, şimdi T'ye basalım. Game mode'dan çıkalım çünkü <laughs> o verdiği şeyler beni kurtarmaz. Şimdi yine basınca zombiler gelecek çünkü. Baba bak, velet gelmiş. Durun ben bir elmamı yiyeyim abi. Ta, abi bir, bir çıkar mısınız? Hayır. Bir salın yani. Örümcek çatıda halay çekiyor. Sizi ben bir atlatayım abi rahatça. Şöyle vurayım hepinize. Bir tane daha velet vardı. Velet demeyelim de bebek zombi. Hadi hadi atlatıyorum atlatıyorum. Orada bak aşağıda kalmış iki tane enayi. Hadi öldün. Öl. Heh. Halay çeken zombi. Aa, sana ne oldu lan bir anda? Tamam geber. Hadi ben bir altın elma daha yiyeyim. Bunlar benim üzerime atlamasın. Abi iskelet ne alaka? Tamam, iskeletle şey kapışıyor. Suyun altında çok kalınca demek ki zombiler artık evrimleşiyor. Hadi abi ölün siz bir. Ee, ne diyecektim unuttum ya. Ha. Modlu serverle başlayalım mı arkadaşlar? Yani onu toplulukta size sorayım. Yukarıda yalnız o zo- örümcekler yine halay çekiyor.
Size de ölün abi. Öl. Öldü. Kim? Creeper'ım var şimdi. Yok. Bitişince bas da bitti daha ben çıkamayacağım yine. Yine game mode almak zorundayım. Ee, creative. Şöyle hızlıca çıkalım. Ee, burası nereye gidiyormuş? Heh, diğer şey almamızı sağladı. Bu garip bir yapı neymiş? Hepsine bastım. Bitti mi map? Şu neymiş? Dur sen de koşamıyorum. Arkasında ne var onun boş. Ee, güzel olmuş. Ee, kısa sürmüştür umarım. Benim ilk başladığım yer neresi abi? Ben bir oraya gideyim. Oradakileri okuyamamıştım. İlk baş yer değil değil mi benim burası? Oyun seçim yaptığım yer. Aynen. O yeri bir bulsam. Aa, ok, ok falan varmış burada. Ha, bizi buraya atıyor. Ee, ben bir orayı bulmaya çalışayım. Bulamazsam bölümü bitirelim. Şurası mı acaba ya? Lan baştaki kısmı atladık ya yanlışlıkla. Ha, parkur kısmı. Parkur kolaydı. Ha, burayı biliyoruz. Ben biraz daha arayayım. Olmadı arkadaşlar bölümü bitirelim. Ha, burası. Hmm.
Tamam. O kadar da şey yokmuş. Troll kısmında ne varmış? Ha, yok bir şey. Evet arkadaşlar, bölümümüzün burada sonuna gelelim özel haritalarda. Ee, o inşallah bu haritanın başında bahsettiğim konu düzgün anlaşılmıştır. Yani kimse şey değildir, hayran haritası falan olayı değildir. Sadece yapılmış güzel özel haritalar ile ilgili şey işte video. Ee, bir sonraki bölüm, yani bölüm değil de yeni seri falan herhalde. Ee, başlayalım yani hayran haritalarına. Size sorayım. Bir de e, texture pack koyayım mı? E, büyük ihtimal topluluğa sorarım ben onu. Her neyse. E, evet arkadaşlar, e, izlediğiniz için teşekkür ederim. E, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi e, ya da düşüncenizi yorumda belirtmeyi ve en önemlisi kanala abone olmayı unutmayın. E, bir sonraki bölümde görüşmek, ya bir sonraki bölüm veya videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Ben de bunları uzaktan uzaktan ok fırlatayım.